Prag'ın bu iki galibiyetinde değinmemiz gereken bir numaralı konu Koç Ahmet Kandemir'in söylediği gibi rebound üstünlükleri. Zaten ilk programımızda Prag takımının içeriden ne kadar kuvvetli olduğunu ve orayı devamlı şekilde kullandığını, Koç Heykova'nın basketbolunun zaten bu olduğundan bahsetmiştik. E, bu iki maçta açıkçası bunun ispatı oldu. Hı hı. Özellikle Fenerbahçe maçında hem Brionna Jones hem Ezi Magbegor ikisi beraber sanıyorum otuz üç sayı civarı bir rakam attılar. E, Magbegor'un on altı reboundu var. Prag'ın toplamda elli reboundu var. on yedisi hücum reboundu. Aynı şekilde Schio maçında da reboundlarda otuza kırk birlik bir üstünlük kurmuşlardı. Dolayısıyla Prag aslında bildiğini yapıyor, iyi yaptığını yapıyor. Ve bu iki maçta da içeriği çok domine ederek içeriden bulduğu skorlarla yine maçtan evvel o programda, ilk programda e, guard Teja Oblak'ın dönüşünün onlar için çok artı olacağını söylemiştik. Hı hı. Nitekim dünkü Fenerbahçe galibiyetinde de bence başrol oynadı. on üç sayı, sekiz asistlik bir performans. Bunları takımı doğru yönlendirme. Yani bazı paslar vardır ki basketbolda asist olmasa bile, istatistik kağıdına yansımasa bile o anda doğru oyuncuyu bulma, sıcak elli oyuncuyu devreye sokmak için Teja Oblak çok tecrübeli. Benim açıkçası Prag'ı değerlendirirken